Herkese selamlar. Bugün yeni bir reaksiyon videosu çekeceğiz. Oneitis cehenneminden bahsedeceğiz. Geçen bunun tweetini de attım ama bir de üzerine konuşalım istedim. Çünkü çoğu erkeği kisleyen ve genellikle kadın erkek ilişki dinamiklerini öğrenmeye başladıkları nokta bu noktadır. Hemen birlikte videoyu izleyelim, sonra üzerine konuşuruz.
Şimdi o kamera karşısına geçtim ama neden geçtim hepiniz merak ediyorsunuz. Ona ulaşabileceğim tek yer burası oldu çünkü. Her yerden engellediği için. Onsuz şu an 3. seneme girdim. 3. senemi yaşıyorum. Ama yaşıyorum denemez. Giderken her şeyi aldı ama.
Şimdi arkadaşlar buraya kadar bir duralım. Ben böyle erkeklere üzülüyorum ve gerçekten yardımcı olmak istiyorum. Bana ulaşsınlar istiyorum. Bizim gibi içerik üreticilerine ulaşsınlar istiyorum. İyi kötü kırmızı hapı keşfederek gerçekleri fark etsinler istiyorum. Çünkü bu gerçekten erkekleri paralize eden bir durum. Ayrılık acısı ile yüzleşemeyen her erkek genellikle çözümsüz kaldığı bir noktada kendini rezil ediyor. Ben de geçmişte bunu yaşadım. Burada bunu görüyorsunuz. Yani 3 sene boyunca artık neler yaptıysa, neler yaptıysa kız bunu engellemiş. Ve hala şuna inanıyor. Eğer ben yeteri kadar ona sevdiğimi gösterirsem, kendimi kanıtlarsam bana geri döner. Ama böyle bir dinamik yok. Böyle bir dinamik yok. Hiçbir kadın çok seviliyor diye size arzu duymaz. Tam tersi ayrılık kararı güçlenecektir o kadının. Çünkü bir şekilde ona muhtaç olmanız kadını soğutur. Hiçbir kadın kendisine muhtaç bir erkek istemez. Aklında hatta şöyle bir şüphe varsa, ulan acaba gerçekten hata mı yaptım? Değil mi? Kadınların özellikle hipergami çıtasında bu soru ayrıldıktan sonra kendilerine sorulur. Yani zihinleri tarafından kendilerine sorulur. Acaba hata mı yaptım? Acaba bu adam doğru adam mıydı? Eski sevgilisi olan sizle yeni sevgilisini kıyaslar. Der ki ulan bu mu elimdeki mi daha iyi yoksa eskisi mi daha iyiydi diye. Fakat siz böyle yaptığınızda kadın emin oluyor. Yani acısını bile yaşamasına izin vermiyorsunuz. Ki zaten 3 sene geçmiş aradan, ne acısı değil mi? Ama ben ilk birkaç aydan bahsediyorum. Ve yani kadın şunu soruyor kendine. Ben iyi yapmışım. Bak adam bu halde falan. Tamam, daha rahat unutabilirim bu adamı diyor. Çünkü bir şekilde o kadına çok ihtiyaç duyduğunuz zaman, çok fazla onay beklediğiniz zaman kadın sizden otomatik olarak soğuyacaktır. Çünkü size ihtiyacı kalmıyor. Bu kadar basit bir nedeni var. Bu durumlarda hep aynı örneği veriyorum. Hemingway'in İhtiyar Adam ve Deniz kitabında çok güzel bir cümlesi vardır. Arkada da kitabı var. Erkek diyor, yenilgi için yaratılmamıştır. Erkek mahvedilir ama yenilmez diyor. Bakın bu arkadaş şu an mahvedilen erkek. Birçok şeyin farkında değil. Hala o kadına ulaşmaya çalışıyor.
Oneitis batağına girmiş. Fakat bir gün fark edecek. Bir gün fark edecek ve bu adamı lütfen küçümsemeyin. Yani bir erkek bu işin içine girmediği sürece anlayamaz. Yani oneitis kafasına girmediğiniz sürece bunu anlayamazsınız. Yani birçok erkek veya kadın şey diyebilir. Erkekler derken ezik bilmem ne lan adam bilmem ne yapmış işte. Bak hala kadına ulaşmaya çalışıyor. Unutamamış onu. Bilmiyorsunuz adamın nasıl bir psikolojide olduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden o durumun içerisinde bulunmadan böyle kişileri, böyle çok ayrılık acısı yaşayan kişileri küçümsemeyin arkadaşlar. Bu hataya düşmeyin. Herkes dışarıda alfa çünkü. Mesele bu durumun içindeyken mücadele edebilmek. Çünkü mantık devreleriniz yok oluyor. Yani şu duruma gelen bir erkeğin mantık devresi yok artık. Tamamen dürtüsel kontrole sahip. Tamamen limbik sistem dediğimiz o hayvani beyin tarafından kontrol ediliyor. Çünkü limbik sistem çıldırmış durumda. Diyor ki bana onu ver, bana ödülü ver diyor. Niye bu ödül bu kadar büyümüş? Çünkü hayatına başka bir şey katmamış. Bakın bizim ayrılık acısı, obsesyon vesaire hep ödül sistemiyle çalışır. Onu ne kadar beslerseniz o sizi o kadar ele geçirecektir. Buradaki durum da o. Şimdi burada bir obsesyon oluşmuş ve bu obsesyon uzun sürede güçlendirilmiş. Uzun sürede güçlendirilmiş. Hatta çalışmalar böyle durumların beyni bile küçülttüğünü gösteriyor. Yani beyniniz bile küçültüyor, aptallaşıyorsunuz. Obsesyonunuzu o yüzden beslemeyeceksiniz. Dinlediğiniz şarkılardan, bakın şimdi koku örneği vereceğiz. Ama yani dinlediğiniz şarkılardan onu stoklamanıza kadar her şey bunu güçlendirecektir. Obsesyonunuzu güçlendirecektir ve sizi aptallaştıracaktır. Ve başka kadınlara ulaşmanızı da engelleyecektir. Bunu yapmayın. Bir de şu var tabii burada. Kadınlar böyle şeyleri çok fazla yaşamıyorlar. Erkekler daha fazla yaşıyor. Çünkü erkeklerin hipergamik olmadığını söylüyoruz. Yani erkek elindekine razı oluyor. Bulduğu zaman o kadını kaybettiğinde daha iyisine ulaşamayacaksa, daha doğrusu daha iyisi için enerjisi olmadığı için o bataklıkta kalıyor. Kadın böyle değil ama kadın daha iyisine ulaşabiliyor. Zaten çevresinde bir sürü erkek oluyor. Bu yüzden erkek ve kadının dinamiği burada farklılaşıyor. Yani erkeğin şöyle bir içerisinde dürtüsü yok. Ben daha güzel, daha seksi bir kadına ulaşmalıyım. Böyle bir seksi yok. Elimdeki güzeldi, beni anlıyordu, her şeyimi tamamlıyordu. Ben onunla devam etmeliyim diye düşünüyor erkek. Bu yüzden Vanatiz'le kadının bu ruh eşi saplantısını ya da ayrılık acısını da karşılaştırmamak lazım. Kadınlar bunu çok daha kolay atlatıyorlar. Bununla ilgili de bir yayın yapmıştık. Yine yukarıda linkini koyarım. İzlersiniz. Bu arada bakın dikkat edin, şöyle demiş. 3 senedir demiş. 3 senedir ona ulaşamıyorum. 3 senedir. Umarım buradan ulaşırım artık. 3 senedir ona ulaşamıyorsanız bunun 3 <laughs> nedeni vardır. 1. Ya bıktırmışsınızdır kadını. Yani o kadar çok aramışsınızdır ki kadın artık yeter olan yeter artık Allah kahretsin anlamıyor musun ben başka adamlarla yatıyorum demiştir. Ve sizi engellemiştir. Çünkü adam zaten obsesyon oluşmuş dediğim gibi. Kendi kendine beslemiş. Yani obsesyon devrelerini devamlı beslemiş. 2. Siz unutmaya çalışıyordur. Bakın bu da olabilir. Bu da olabilir. Yeni ayrıldığınız zaman eğer kadın sizin yüzünüzden acı çekiyorsa yüzleşmekten kaçar ve sizi her yerden engeller. Belki arada yine stalklar. Ama hem size ceza vermek için hem de kendi psikolojisi için bunu yapar. Her yerden engeller sizi. Yani kontrollü olarak stalk'a geçer.
Ve sizin ona ulaşmanızı da engeller. Yani amacı sadece yine hipergami çerçevesinde kontrol etmektir. Sizi engeller ama kendisi kontrol etmeye devam eder. Ama erkek bunu yapmaz. Erkek tam tersi duygusal olarak kontrol edilmeye daha açtır ayrılıklarda. Hiçbir yerden engelleyemez onu. Ve kadın her aradığında, her mesaj attığında tetiklenir ve onun tarafından kontrol edilmeye devam eder. Bu erkek de olmayın lütfen. Üçüncü nedense ondan da bahsedelim. Başkası vardır arkadaşlar. Başkası vardır ve eski sevgilinizin bu adamı keşfetmesini istemiyordur. Çünkü sorun çıkabileceğini düşünüyordur. Bir çeşit eş korumaya girmiştir o kadın yani. Yani diyordur ki ulan benim yeni sevgilim var, şimdi eski sevgilim ulaşırsa bir şey olursa şimdi şey çıkar, ben mutluyum. Değil mi? Ben mutluyum. Zaten bunu biliyorsunuz. Monkey branching diyoruz aslında. Ya da evrimsel psikolojideki adıyla mate switching diyoruz değil mi? Yani diğer adama geçmiş artık unutmuş. Yani adam umurunda değil yani. Anlatabiliyor muyum? Ama erkek her zaman kendi psikolojisini kadına yansıtıyor. Yani projekte ediyor. Diyor ki ben onu bu kadar çok seviyorsam o da beni seviyordur. Ya da sevmelidir. O nasıl bu kadar çabuk unuttu? Buna inanıyor. Kadınların hipergamik olduğunu ve bunun sadece erkeklere özel bir sendrom olduğunu anlamıyor. Çoğu erkekte bu problem maalesef potansiyel olarak mevcuttur arkadaşlar. Şimdi şunun devamını bir izleyelim.
Sadece bu kokusunu bıraktı benimle. Bilerek mi yaptın bunu? Bu kokunla ben ızdırap çekeyim diye mi? Her gece yastığıma sıkıyorum biliyor musun? Artık sana ulaşabileceğim tek yer burası, söylemiştim. O yüzden seni çok özledim. Lütfen, yani umarım bu video sana bir yerden ulaşır da bana geri dönersin.
Evet, videonun özeti bu. Bakın burada koku hafızasından da bahsetmek lazım. Koku çok güçlü bir hatırlatıcıdır. Ve maalesef obsesyonunuzu canlı tutar. Demin şarkılardan bahsettik. Kokunun da böyle bir görevi var. Dinlediğiniz zaman ya da kokladığınız zaman obsesyonunuz devamlı canlı tutulur. Bakın devamlı kokluyorum diyor, yastığıma sıkıyorum diyor. Yani bu inanılmaz bir şey. Yani diyor ki ben obsesyonumu seni unutmamak için devamlı canlı tutuyorum. Erkeklerde bir de böyle bir sadakat vardır. Ayrıldıktan sonra kendi unutursa kadının da unutacağı gibi bir psikoza kapılıyor. Oysa kadın çoktan unuttu. Bunu anlayamıyor. Ama sanki böyle ona ihanet edecekmiş gibi hatırlamaya inatla devam etmeye çalışıyor. Ve böyle durumlar oluşuyor arkadaşlar. 3 seneden bahsediyoruz bir de. 3 sene ya. 3 sene boyunca sen bunu yaptıysan bayağı sıkıntılı bir arkadaş. Yani bir de şu var. Geri dönsen ne olacak? 3 sene geçmiş. Değil mi? Bu kadar kendinizi düşürmeyin. Bir kadınsa ve döndüğünde hala bir şey hissediyorsanız, gönüllü olarak bir şeye, bir ilişkiye başlıyorsanız kendinize hiçbir şey katamamışsınız demektir. Opsiyonsuzsunuz demektir. Hani 2-3 ay falan anlıyorum. Ağırlık acısı yaşarsın. Oneitis sendromuna şiddetli şekilde kapılırsın falan. Ama 3 sene geçtiyse bu obsesyonunuzu güçlendirmeniz nedeniyle kendi zamanınızdan da kaybettiğinizi gösterir. Ve yani kadınların hipergamik olduğunu söylüyoruz. Sana geri dönse ne olacak?
Gerçekten güvenecek misin ona ya? O kadar adamla yattıktan sonra belki bütün kampüste yattı kadın ya. Sen bunu kabullenebiliyorsan zaten bütün evrimsel dürtülerini kaybetmişsindir. Masküleniteni kaybetmişsin demektir. Ve kadın zaten böyle bir erkeğe saygı duymaz. Yani her şeye bırak. 3 sene sonra bir kadını kabul ediyorsanız o kadın size saygı duymaz arkadaşlar. Sizi terk eder belli bir yerde. Sizinle devam etmez. Etmek için bir motivasyonu yok. Ya diyor ki alan adam bu kadar zaman ayrıyken her türlü adamla sevişmemi, onlardan belki çocuk sahibi olmamı kabullenmiş. O adam nasıl bana ileride sahip çıkar diye düşünür. Saygı duymaz. İçinde bir yerde mutlaka bu korku olur. Ve unutmayın, bir erkek kendini geliştirememişse bu konumda kalıyor hep. Yani şimdi buradaki izlediğimiz videoda şunu anlıyoruz. 3 sene boyunca bu arkadaş kendine bir şey katmamış. Zaten zayıflamış. Değil mi? Kasları gördüğüm kadarıyla neredeyse hiç yok. Değil mi? Çelimsiz diyelim. Yani tipi falan fena değil. Bence kendini geliştirse çok daha iyi kadınlara ulaşabilir ve bu ayrılık acısından, bu oneitis sendromundan çoktan kurtulabilirdi. Ama öğrenilmişlik maalesef bunu yapmasına engel oluyor. Öğrenmiş çünkü. Yani ben böyle seversem, başka kadınları reddedersem, ona 3 sene boyunca böyle saplantı geliştirirsem bana geri dönecek şeklinde bir şeye inanmış görünüyor. İşin içine dediğimiz gibi opsiyonsuzluk da girince, kendini geliştirememe de girince böyle bir sonuçla karşılaşıyoruz. Ama bir erkek kendini geliştirdiği zaman ve bir üst seviyeye çıktığı zaman geçmişle bağı kopar. Oneitis belli bir dönemi kapsar. Ondan sonra erkek sıfırlanır. Bir daha o kadına herhangi bir bağımlılık duymaz. Ama bunun için de işte yol almanız gerekiyor. Yeni anılar yaratmanız gerekiyor. Yani zihninizi bir hafıza merkezi gibi düşünün. Yani video kaset gibi düşünün. Video kaset nedir artık? Neyse, video kaset gibi düşünün. Onun üzerine yeni anılar yazmanız gerekiyor ki geçmişteki anılar zayıflasın. Eşit bir şey yaşamazsanız, obsesyonunuzu güçlendirirseniz hayatınızı cehenneme çevirmiş oluyorsunuz. Şimdi 3 senen boşuna gitti abi senin. Yazık değil mi sana? Yani saplı kalıyor ve yani inatla özetle bu hisleri korumaya devam ediyor. Yani ben de böyle hatalar yaptım. Bunları anlatıyoruz. Bunu yaşamayan erkek yoktur. Ben de yaptım. Yani 20'li yaşlarımda böyle bir ayrılık yaşadığımı hatırlıyorum. Hatta <laughs> şey yazdım hatırlıyorum, böyle bir mektup. Böyle yazdım böyle sayfalarca falan filan. Ama göndermedim onu Allah'tan. O konuda kendimle gurur duyuyorum. Bakın bunu yapabilirsiniz. Yazmak çok işe yarar. Gerçekten bütün duygularınızı yazacaksınız ve 24 saat sonra, 48 saat sonra, bir hafta sonra okuyacaksınız. Ne kadar saçma olduğunu görüyorsunuz ve şey gibi oluyor. Ama ben ne kadar duygusal, ne kadar zayıf bir adammışım. Nasıl böyle şeyler yazabiliyorum diyorsunuz. Kendinizden utanıyorsunuz. Bu farkındalığa varmanız çok önemli. Mesela geçen de böyle bir arkadaşla konuştum. Arkadaş 2 ay önce ayrıldığı bir kadın unutamadığını ve tekrardan barıştığını anlatmıştı bana. Ve ondan sonra birazcık aklını kurcalıyor tabii, lan ne yaptı acaba 2 ay boyunca diye. Kadın hiçbir şey yapmadım, seni düşündüm, özledim falan filan diyor. Sonra tesadüfi başka bir erkekle buluştuğunu öğreniyor.
Sonra kadına soruyor. Diyor ki niye buluştun? Yani bana yalan söyledin, hani buluşmamıştın ve niye buluştun diye soruyor. Kadın en başta işte şey yapıyor, kabul etmiyor. Ondan sonra reddediyor. Ondan sonra diyor ki bakın burası çok önemli. Senden ayrılmış olmaya ve yalnızlığa dayanamadım. Bu çok önemli bir dinamiktir arkadaşlar. Kadınlar kendi cinsel stratejilerini düşünürler. Acı çekiyorsa başka bir erkekle sizin yerinizi kısa sürede doldurmaya çalışır. Adam deliriyor tabii. Hani seviştiler mi sevişmediler mi bilmiyor ama sevişmediklerini iddia ediyor. Sevişmeseler bile işte kadın orada duygusal boşluğunu dolduruyor. Ve bu gerçekten bence affedilmez bir hatadır. Bir kadın sizden ayrıldıktan sonra başka bir erkekle flört edip size geri dönüyorsa bu o kadının zayıf durumda bu tarz şeyleri tekrarlayabileceğini gösterir. Yani kadın ilerleyen zamanda da böyle şeyler yapabilir. Her ayrılığınızda bu şüpheyle yaşamak istemiyorsanız, ayrıldığınızda ya da aranız kötü olduğunda size sadık kalacak ya da gerçekten sizin acınızla yüzleşebilecek kadınları seçmenizi öneririm. Yani 2 ay yok oldu ortadan, ondan sonra bir geldi, tamam ben seni hiç unutamadım bilmem ne dedim. İnanmayın buna. Ki buradaki örnekte 3 sene. 3 sene arkadaşlar. 3 sene boyunca bir kadın sizden ayrılıyor ve sizin videonuzu izliyor. Ondan sonra aa diyor ya ben bu adama diyor, Ahmet'e diyor nasıl haksızlık yapmışım falan diyor ve size geri dönüyor. Gerçekten buna inanacak mısınız? Yani arzu dinamikleri dediğimiz gibi böyle çalışmaz. Arzu dinamikleri pazarlıksız şekilde çalışır. Bir şekilde kadın seni seviyorsa kaybetme korkusu vardır. Ama sen zaten kaybetmişsin kadını ve kaybettiğin için de kadına uzun bir video çekmişsin, pişman olduğunu söylemişsin, geri dön diye yalvarmışsın. 3 sene boyunca kendini engelletmişsin. Şimdi bu kadının sana tekrardan arzu duymasının hiçbir ihtimali yok. Bazen arkadaşlar kaybetmeyi öğrendiğinizde kazanırsınız. Bunu unutmayın diyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.